Farınız ya da yüz kreminiz bitiyorsa üzülmenize gerek yok. Farklı bir çözüm uygulayabilirsiniz. Bunu bebeklerinizi yeni mobilya ve aksesuarlarla şımartmak için yeni bir fırsata dönüştürebilirsiniz. Yeni LaLiLu videomuzu izleyin, neler yapabileceğinizi öğrenin. Bir far kabını kulak pamuğuyla temizleyelim. Fazlalıkları alalım. Kapağın yüzeyini asetonla temizleyelim ama hala bir şeyler kalmış olabilir. Sarı sprey boyayla kaplayalım. Yemek kutumuz hazır. Kendin yap tarzı bir puf koltuk yapmak için eski bir silikon saç fırçasına ihtiyacımız var. Pembe dokulu kumaştan yumuşak bir minder yapalım. Fazlalıkları keselim. Ve fırçanın yüzeyine silikon uygulayıp yapay kürk yerleştirelim. Küçük bir makas kullanarak fazlalıkları keselim. Kenarın etrafına pullu bir ip saralım. Simli köpük kağıttan bir şerit keselim. Puf koltuk için kaşlar yapalım. Şu komik evcil hayvana bir bakın. Neden bu kadar kızgınsın? Seni sevmemi ister misin? Evet, gerçekten de pembe hayvanımız çok daha şirin hale geldi. Makyaj çantanızda hiç küçük bir bebek lambası bulacağınız aklınıza gelir miydi? Eski bir makyaj çantasından uygun malzemeleri alalım. Beyaz bir krem kapağı, pembe dudak kremi ve rimel fırçası. Çubuğu alalım ve fırça kısmını keselim. Lambamızın ayaklığını beyaz sprey boyayla kaplayalım. Dudak kreminin kapağını açalım. Ayaklığı sabitlemek için silikon kullanalım. Abajurun içine bir zincir yerleştirelim. Penseyle fazlalıkları alalım. Abajura pembe kalpli bir süs sabitleyelim.
Bu gece lambası odamızı tamamlayacak. Tatlı rüyalar LOL bebek. Kaliteli bir parfüm şişesi boşaldığında bile işe yarar. Hayır, şişemizi yeni bir parfümle doldurmayacağız. Daha iyi bir çözümümüz var. Onu bebeğimiz için bir sehpaya dönüştüreceğiz. Hadi bir masaüstü bulalım. Neyin bunun için çok uygun olacağını biliyorum. 8'e 8 santimlik bir akrilik damga parçası işimize yarayacaktır. Koruyucu katmanı çıkaralım ve masa üstümüzü şişeye yerleştirelim. Şişenin önündeki dolguyu silelim. Etiketi cımbızla çıkaralım. Sprey kısmına bir damla silikon uygulayalım ve masa üstünü yerleştirelim. Metalik kısmı allık fırçasından ayıralım. Vazoyu sehpaya yerleştirelim. Vazoya bir zeytin dalı koyalım. Sehpanın yanına bir sallanan sandalye yerleştirelim ki bebeğimiz burada rahatlayabilsin. Ne kadar minimal bir tasarım. Ayrıca çok güzel kokuyor. Eski yüz pudrası kabını hemen atmayalım. Pudra süngerini alalım ve sallanan sandalyeye yerleştirelim. Pudra süngerinin arkasına uygun renkte ince bir kordon silikonlayalım. Aynı şeyi bir kez daha yapalım ve 4 kayış elde edelim. Oturma yerini kollukların yanına yerleştirelim. Eğer çıkan küçük ipler varsa bunları çakmakla yakabiliriz. Ateşi kullanırken işimizi güvenli bir şekilde halledelim. Çok yumuşak oldu. Bebeğimiz bulutun üstünde gibi. Artık rahatlayabilir ve sevdiği moda dergilerini okuyabilir. Boş bir krem kabı top havuzu için çok uygun olacaktır. Etiketi çıkaralım. Dışını sarı sprey boyayla kaplayalım. Olabildiğince fazla pompon alalım. Havuzu yumuşak toplarla dolduralım. Şimdi de kenarının genişliğini ölçelim. Pembe köpük kağıtla işaretleyelim. Ve kenarını keselim. İpi bir köpük kağıt şeridiyle kaplayalım. LOL, neden zıplıyorsun? Bu bir trambolin değil. Ah! İçine giremiyorsun. Bebeğimize yardım edelim. Kuru bir şampuan kabını merdiven olarak kullanabiliriz.
Vay canına LOL. İşte bu harika bir atlayış oldu. Bakın bebeğimiz ne kadar mutlu. Keşke benim de böyle bir havuzum olsaydı. Bir yüz temizleme köpüğünün kapağını alalım. Sicim silikonlayalım ve kapağın altına spiral şekilde sicim saralım. Sicimi kapağın kenarlarına sarmaya devam edelim ve ara ara silikon ekleyelim. Sepetimiz tamamen hazır olduğunda ipi kesebiliriz. Şimdi de diğer tarafına düğümlü bir püskül sabitleyelim. Çamaşır sepetimiz için 7 püskül kullanabiliriz. Ve sepetimizin kenarını süsleyelim. Artık çamaşır yıkamak çok daha kolay olacak. Al bunu Lola ve kıyafetlerini etrafa dağıtma. Özellikle de ıslak olduklarında. Her şeyi kurutma askısına asmak çok daha mantıklı bir fikir. Eski bir farı nasıl kullanabiliriz? Kapağını çıkaralım. Makyaj pamuğuyla makyaj kalıntılarını silelim. Kolayca fırçayı şişeden ayıralım. Ve şimdi de bebeğimizi süsleyelim. Evet, saçlarının bu kadar asi olduğunu kim tahmin edebilirdi? Bu tarak çok pratik ve küçük. El çantasına bile sığıyor. Uygun boyutta ve şekilde bir parfüm şişesinin kapağına ince bir pasta mumu yapıştıralım. Kısaltalım. Ah harika! Birisi bugün mumlu romantik bir akşam yemeği yiyecek. Bir fondöten kapağını alalım. Kenarlarını kulak pamuğuyla temizleyelim. Dantel kurdeleyle dolduralım. Uygun bir parçayı ölçelim ve keselim. Kapağın içine silikon uygulayalım ve kurdeleyi sabitleyelim. İğneyle beyaz ip alarak kurdelenin üst kenarına dikelim. İpi çekelim ve bir çantamız olacak. Dışına bir kalp yerleştirelim ve çantaya uygun renkte bir plastik halka ekleyelim. Tutma yeri olarak aksesuar zinciri kullanalım. Bu çok uygun. Çantanın zıt kenarlarına silikon uygulayalım ve zinciri sabitleyelim. Çantamız hazır. Barbie, sevdin mi?
Wow!
Bence sana çok yakıştı.
Fondöteniniz mi bitti? Sorun değil. Tüm parçaları çıkaralım. Kulak pamuğuyla kenarlarda kalan fondötenleri temizleyelim. Kapağını ve kabı mor sprey boyayla kaplayalım. Fondöten kabının üstüne silikon uygulayalım ve renkli masa üstünü yerleştirelim. Bir sandalye ekleyelim. Bu masa yeterli değil. Eski bir yüz pudrası kabını da mora boyayalım. Silikon kullanarak parçaları birleştirelim. Güzel bebeğimiz için sadece masayı hazırlamadık. Kahvaltı da hazır. Eski bir far paletinin aynalı kısmını keselim. Aynayı makyaj pamuğuyla silerek makyaj malzemesi kalıntılarını temizleyelim. Aynayı kağıt bantla kaplayalım. Şimdi de çerçeveyi gümüş rengi sprey boyayla kaplayalım. Süngere gümüş rengi akrilik boya uygulayalım ve arkasını bununla kaplayalım. Aynadaki bandı çıkaralım. Plastik bir süs parçasının en renkli ve ilginç kısımlarını alalım. Bunları çerçeveye yerleştirmek için silikon kullanalım. Kurdele ve düğmeler kullanabiliriz.
Wow! Wow!
Eski malzemelerden yaptığımız kendin yap tarzı aksesuarlarımız hazır. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse siz de bunlardan hangilerini deneyeceksiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni bebek videolarını kaçırmazsınız.